Getir Alex. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum.
Bu sefer düşmedi.
Gel.
Ya. Bir dahakine düşecek ama.
Gel.
Ben atabilir miyim bir kere?
Attı. Sen dinlemez diyorsun at.
Alex koş.
Aşkım şu üçüncüsünü tutamadım ya.
Kidnapping yazacaksın.
Ne yazacağım?
Kidnapping.
Ben de kapının arkasına atacağım.
Onu yazar mısın derdim bana dalga geçmek için.
Hayır be.
Sen şimdi uğraş orada hadi bakayım.
Gel oğlum gel.
Getir. Top getir.
Sana şikayete geldi.
Gel oğlum. Gel gel gel.
Aş.
Aha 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 al al.
Alex, Alex top buldu bak bak.
Aha aha aha.
Bak topu buldu Allah.